Harika. Bu kadar kalabalık olmasına inanamıyorum.
Değil mi? Ponyville Festivali'nde tören ponisinin belirlenmesi büyük bir olay sonuçta.
Büyük anne Smith'in seçim komitesinde olduğunu bilmiyordum.
Tabii ki öyle. Ponyville Festivali'nde Ponyville'in kuruluşu kutlanır. O gün o da oradaymış.
İyi ki komite otomatik olarak beni seçmedi. Yoksa herkes ben olmanın müthiş olduğunu görebilirdi. Festival dediğimiz şey bir parti ise beni seçmeleri yerinde olur, değil mi?
Şşş! Ponyville sakinleri, bu yılki başvuruların hepsi çok özeldi ama yalnızca bir kişi Ponyville Festivali tören ponisi olabilir. Ve o pony de... Rarity.
Oh!
Bravo Harikasın.
Tebrik ederim Rarity. Evet. Harikasın.
Tebrik ederim Rarity. Ne yapacağını biliyor musun?
Aa, aslında birkaç fikrim olabilir.
My little pony, my little pony, ah, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Festival için öyle heyecanlıyım ki ayakta duramıyorum.
Ben de öyle. Rarity'nin seçilmesine sevindim. Dokunuşuyla her yeri daha şık yapacağı kesin.
Sadece dokunacağını sanmam.
<clears throat> Bu yıl Rarity'nin tasarlayacağı Ponyville Festivali bazı seçkin etkinliklere ev sahipliği yapacak. Mesela elma suyu tanıtımı ve ihalesi, kasaba merkezinde bir Ponyville galası ve elbette bir Ponyville moda defilesi. Bu yılki Ponyville Festivali tören ponisi kendine ait fikirlerle göz alıcı bir tasarım hazırladı bizlere.
Ve festivalimizin teması küçük kasaba şıklığı.
Harikasın Rarity. Bu işe çok büyük emek harcamışsın.
Bence de.
Oo, bence büyüleyici bir şey olacak.
Ah, gerçekten öyle mi?
Şaka mı yapıyorsun? Can atıyorum.
Ah, buna çok sevindim. Ama tabii ki her şeyi tek başıma yapamam. Festival sadece üç gün sonra.
Pinkie Pie'yle kasaba meydanında ışıklar ve süsler asabiliriz.
Ben de elma bahçesini tadımı için hazır hale getiririm.
Ah, hepsi mükemmel olur. Şimdi Twilight, sen ve Fluttershy moda defilesi için bana yardım edebilirsiniz.
Tabii ki.
Onur duyarım.
Ben de beni en çok endişelendiren konuya odaklanabilirim.
Ne?
Ne?
Birini çok etkileyecek kadar büyüleyici bir Ponyville Festivali yaratmaya. Trenderhoof'u.
Ee, Trenderhoof kim?
Ne? Trenderhoof'un kim olduğunu nasıl bilmezsin? Trenderhoof seyahate çıkıp yazı yazan en muhteşem, en yakışıklı seyahat yazarıdır. Las Pegasus, Equestria'nın popüler gezi noktası olmadan önce oradan o bahsetmişti. Trottingham'daki mutfak devriminden önce orayı o keşfetti. Daha yayılmadan neyin popüler olacağını en çok o bilir. <laughs>
Birileri birinden hoşlanmış galiba.
Aa, Twilight. Hoşlanma bunu tarif etmeye yetmez bile. O resmen müthiş biri. Buraya geleceğine inanamıyorum. <laughs> Benimle geldiğin için sağ ol Twilight. Trenderhoof'la tek başıma tanışabilir miydim bilmiyorum.
Hiç sorun değil. Ama onunla tanışma konusunda hiç gerilme.
Şu mu? Gördün mü? Twilight oradaki mi?
Aa, emin değilim.
Sence gelmek istememiş olabilir mi? Twilight, onu göremiyorum. Ya hiç gelmezse? Bütün festival felakete döner. Twilight nerede o? Ahem. Affedersiniz.
Rarity, kendine hakim olmalısın. Düşünsene, onunla daha tanışmadın bile.
Ah.
Neyin var?
Şşş. Bu o, bu o, bu o. Gelmiş, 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 gelmiş.
Yanına gidip konuşabilirsin.
Yapamam. Ben... Merhaba. <clears throat> Merhaba Bay Trenderhoof. Ben e, Rarity. Bu yılki Ponyville Festivali'nde tören ponisi olarak seçildim. <laughs>
Lütfen bana Trent de.
Festivalin en büyük eğlencesi de burada olacak. Ponyville Festivali galası. Müzik, dans <laughs> ve tabii ki nefis yemeklerle hazırlanmış yerli bir menü.
Gallop and Friends'te yazdığım Bahar Bayramı'yla Manhattan düğünü arasında bir şey herhalde.
Aynen öyle. Çalışmalarının beni ne kadar etkilediğini sana anlatamam. Ve son olarak çok sevdiğimiz çiftliğimiz, Ponyville'in kalbi. <laughs> Yani e, bütün gösterilerin yapılacağı yer diyebilirim.
Ah, nefes kesici. Bunu çok duymuştum tabii ki ama gerçeğini görebilmek, gerçek bir çiftliğin toprağına basabilmek, otantik dokuyu hissedebiliyorum.
Aa, evet, aa, burada cidden elma yetiştirilir.
Teşekkürler Rary. Beni buraya getirdiğin için sağ ol. Bu çiftlik gerçekten çok özel bir yer.
Ah, festival için burayı seçkin bir otel haline getirmek istemiştim ama şimdi anlıyorum ki çok özel bir yermiş, doğal haliyle.
Aynen doğal haliyle. Hı? Peki bu kim?
Kim? Applejack mi? <clears throat> Neden ona öyle bakıyorsun?
Seyahatlerimde çok şey gördüm ama böyle bir güzellikle hiç karşılaşmamıştım. Applejack, sen rüyalarımın ponisisin.
Rarity, Rarity, merhaba. Tatma bardağımı getirdim. Örnekleri tatmaya gidelim mi?
Ne anlamı var ki?
Hı? Rarity, ne oldu sana?
Hiç.
E, yanlış bir şey mi söyledim?
O benden hoşlanmıyor.
Ne?
O benden hoşlanmıyor.
Rarity, seni duyamıyorum.
Benden hoşlanmıyor çünkü Applejack'i görünce ondan hoşlandı ama ben aslında milattan beri ondan hoşlanıyordum. O yüzden haksızlık bu.
Trenderhoof senden hoşlanmıyor mu? Ama bu çok saçma.
Spike, bir poniye kafayı takmışken onun başkasından hoşlandığını öğrenmenin nasıl bir his olduğunu bilemezsin. Sen anladın mı?
Hmm.
Hem e, düşünsene, Applejack'te bende olmayan ne var hiç anlamıyorum.
Ha.
Hmm.
Biliyor musun, çiftçi ponilerin iş ahlakına her zaman saygı duymuşumdur.
Ha, teşekkür ederim. Şey, büyük anne Smith der ki günde bir elma ye, dertlerini ötele.
Peki sence tam olarak kaç elma türü vardır?
Ee, burada mı, bütün Equestria'da mı? Şey çünkü...
Bir keresinde öyle nadide bir elma yedim ki soyu tükendi sandılar, dört tane yedim.
Hmm, öyle mi diyorsun?
Benim işim bu. Sıradan, sıkıcı ve sevilmeyeni alıp popüler hale getiriyorum.
Umarım Ponyville'i de popüler yaparsın.
Umarım. Beni konuştuğumuz yeter. Seni çok merak ediyorum. Elmaların Applejack için anlamı nedir acaba?
Bak, Ponyville'le bu kadar çok ilgilenmene sevindim ama şu anda bir sürü işim var ve bunları yapmazsam üstüne yazı yazabileceğim bir Ponyville festivali de olmayacak dostum.
Bu asla olmaz.
Rarity, sen ne giydin öyle ha?
Ne? Eski bir şey canım.
E, festival planlaman gerekmiyor muydu? Yeni elbiseler dikmeyecek misin?
Yapacağım ama elmalara dalma fikri hoşuma gitti. Kendimi tutamadım.
Öyle mi?
En sevdiğim şeylerden biri elma toplamaktır.
Hmm.
Ben de giderek hoşlanmaya başladım.
Öyle mi? Bir ara sen de dene istersen.
Burası bana büyük ilham verdi.
Çiftlik hayatı olmazsa sorunlar çıkardı mutlaka. Emin olarak yazıyorum bu sözleri sana. Elmalar gökyüzüne yükselir. O kız benim göz bebeğimdir. Elma toplayan poniden bahsediyorum, adı Applejack.
Rarity, neden tarla sürmek istiyorsun?
Bana mı öyle geliyor yoksa burada biraz renk mi eksik? Hatta çok eksik.
Gala süslemelerini kontrol etmeyecek misin?
Evet evet tabii ki. Ama Trent çiftlik hayatından çok etkilenmiş. Onu Applejack gibi bir çiftlik ponisi olduğuna inandıramazsam festivale ilgi göstermesini asla sağlayamam.
Festivale, evet.
Senin yardımın da benim için çok önemli. Sen olmasan hiçbir şey yapamam ben sevgili Spikey.
Tabii, arkadaşlar bugünler içindir.
Doğru, evet. Hadi yürü, çiftlik şeyi. Ah. Ah, Applejack bunu nasıl yapıyor?
Önce kayışları bağlamak gerekiyor. Ne yapıyorsun sen?
Sadece çiftlik işlerine yardım ediyorum. Bunu yapmayı hep sevmişimdir.
Eğer festivalden sonra da ilgini çekerse sana her şeyi öğretebilirim. Ama şimdi sakıncası yoksa sürme işini bitirmem gerekiyor.
Tabii ki.
Aa, o yapınca kolay görünüyor.
Bence de. Muhteşem biri, öyle değil mi?
Hı.
Bunun nesi zor geliyor anlamıyorum.
Dur Rarity, dikkatli olmalısın. Eğer vurma işini doğru yapmazsan bileğini incitebilirsin. Dikkatli ol.
Elma düşürme işlemi hakkında çok şey biliyorum. Teşekkür ederim. Sen sadece güç arıyor olabilirsin ama ben aynı zamanda stil katmak istiyorum. Bana sorarsan bu daha çok dansa benziyor. İşte oldu.
Evet, yönteminin stilde önde olduğu kesin.
Teşekkür ederim.
Şimdi izin verirseniz yapılacak daha çok işim var. İçeride.
Rarity, sana bir şey sorabilir miyim?
Aa, tabii Trent, bana her şeyi sorabilirsin.
Bir süredir bunu sormak istiyorum ama açıkçası biraz utanıyorum. <laughs> Rarity, e, sence festivalde Applejack bana eşlik eder mi?
Neden ona kendin sormuyorsun?
Çok ucuz atlattım.
Özür dilemeye geldiysen buna hiç gerek yok.
Sen neden bahsediyorsun?
Bu oyunu bırakalım artık, tamam mı?
Bak, biliyorum Trent'in senden hoşlanmasını istiyorsun.
Hoşlanıyor zaten. Birilerinin bütün çabalarına rağmen.
İnan bana neden benimle bu kadar ilgilendiğini anlayamıyorum. Çiftlikle o kadar ilgilenen başka birini de tanımıyorum. Ben bile öyle değilim.
Trent'in gerçek bir çiftlik ponisiyle tanışması gerekiyor.
Trend'i etkilemek için yeni yollar aramak yerine festival için çalışman gerekmiyor mu senin?
Ya rüyanda görürsün Applejack. Festival için aklıma yeni bir şey geldi. Bütün Apple ailesi bir araya gelse bu kadar çiftlik havası yaratamaz, tamam mı? Heh.
Aa, temayı değiştirmek için biraz geç olmadı mı?
Applejack, neler oluyor?
Tahmin yürütmekten korkuyorum. Ha?
Birincisi, geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. İkincisi, biliyorum ki yeni festival temama hepiniz bayılacaksınız. Basit hayat.
<laughs>
Evet, bu kadar komik olan ne?
Rarity, şimdiye kadar gördüğüm en gülünç kıyafet olmalı.
Evet, biraz komik.
<laughs>
Komik mi?
<laughs> Rarity, sen ciddi değilsin değil mi?
Ha?
Evet, tabii ki ciddiyim. <clears throat> Neden olmayayım ki?
E çünkü sen asla böyle giyinmezsin. Modayı, yüksek sosyeteyi ve lüks şeyleri seversin sen.
Ama aynı zamanda tarla sürüp elma toplamayı da sevebilirim ben.
Ama sevmiyorsun.
Ne sevdiğimi nereden biliyorsun?
Çünkü seni iyi tanıyorum.
Belki de sandığın kadar çok iyi tanımıyorsundur.
Trenderhoof'un da çiftlik hayatıyla bu kadar ilgili olması sadece bir tesadüf değildir herhalde, değil mi?
Ne demeye çalıştığını anlamıyorum.
O zaman sana göstermem gerekecek.
Hiç durma. Şimdi eğer izin verirseniz hazırlanmam gereken büyük bir festival var.
Hmm.
Evet, Basit Hayat Moda Defilesi'nde manken olmak için sadeliğin çok önemli ve gerekli olduğunu düşünebilirsiniz. Ama aslında öyle değil. Gerçekten sade olmak için epey abartılı olmalısınız. Şimdi hepiniz dağılın ve kendinizi aynen bu hale getirin. Moda defilesi için sıradaki mankenimizin kim olduğunu öğrenebilir miyim?
Ee, Apple Jewel.
O da kim oluyor? Bir tür şaka falan mı bu?
Neden Rarity? Söyler misin neden şaka yaptığımı düşündüğünü sorabilir miyim?
Çünkü sen asla böyle bir kıyafet giymezsin. Sen tarla sürüp elma toplamayı seversin.
Ben de senin kadar modadan hoşlanabilirim bence.
Ama hoşlanmıyorsun.
Belki de beni düşündüğün kadar iyi tanımıyorsundur dostum.
Peki ama planlamam gereken bir festival var. O yüzden mankenlik yapacaksan bir an önce başlaman gerek.
Hayat bir festivaldir ve benim gibi görünerek onu kutlayabilirsiniz. Çünkü ben akım yaratan bir moda severim.
Sen mi akım yaratan moda seversin? Bu şimdiye kadar duyduğum en komik... Yani... E, senin adına çok sevindim. Ayrıca işler yapıldığı sürece nasıl göründüğünün hiçbir önemi yok benim için.
Ya, demek öyle düşünüyorsun.
Evet, aynen öyle.
Aa, bence değil. Benim yelem her zaman mükemmel taranmış olmalı.
Benimki tozla dolu ve uçlarında da kırıklar var.
Toynaklarım öyle cilalı ki bakınca kendini görebilirsin.
Benimkiler de toprakla çalışmaktan çatladı ve kurudu.
Ben bir moda öncüsüyüm.
Ben salaş şeyler giyerim.
Ben çiçek gibi kokarım.
Ben çamura bulanmaya bayılırım. Ah, inanılmaz kıyafetin. Oo, çok kötü. Ee, bir havlu verebilir misiniz? Şu iğrenç pislikleri toynaklarımdan silmek istiyorum.
İşte benim tanıdığım Rarity.
Ah Applejack. Sana söylediğim şeyler için özür dilerim. Sen gerçek bir dostsun ve muhtemelen beni benden iyi tanıyorsun. Bu saçma kıyafeti giyerken aklım neredeydi hiç bilmiyorum.
Ne hissettiğini anlayabiliyorum.
Ah, ama sen sadece ne kadar saçmaladığımı göstermeye çalışıyordun. Üstelik haklıydın. Ah, ayrıca o elbise sana çok yakışmış. Keşke onu berbat etmeseydim.
Teşekkür ederim. Çok güzel, öyle değil mi?
Hatta muhteşem. Nereden aldın sen onu?
Aslında seninkilerden.
Onu temizlemek için bana üç kazan kaynar su ve bir sürü deterjan lazım.
<clears throat> Ponyville'e taşınıyorum. Equestria'nın en ilgi çekici ponisi olmak son derece yorucu. Egzotik ve heyecanlı hayatımı geride bırakıp bir çiftlikte yaşamak istiyorum.
Ne?
Ne?
E şey, e çok güzel ama umarım bunun için bizim çiftliğimizi düşünmüyorsundur.
Oh.
E, e, bak, sen çok iyi bir ponisin ama ben, ben, e, yani ben...
Bence Applejack'in söylemeye çalıştığı şey birilerini etkilemek için değişmeye çalışan ponilerin aslında itici hale geldikleri. Biri seni olduğun şekilde beğenmiyorsa bu onun kaybı.
Bu çok garip oldu.
Hiç de değil. Aslında sanırım nasıl hissettiğini çok iyi biliyorum.
Ne düşünüyorsun Rarity? Küçük kasaba şıklığına geri dönmek için çok mu geç?
Ben çalıştıktan sonra hayır. Ponyville Festivali kutlamalarını organize etmek şimdiye kadar yaptığım en zor işlerden biriydi.
Ama çok önemli bir ders aldım. Gerçek arkadaşlar sizi olduğunuz gibi kabul eder. Ve onları etkilemek için değişmek arkadaş edinmenizi sağlamaz. Hele benim kadar muhteşem biriyseniz. Bunu aklınızdan bile geçirmeyin.